Önce domateslerimizi alarak yıkıyoruz. Sonra kabuklarının kolay soyulması için altına bir tane artı işareti atıyoruz. Sonra kaynayan suyun içine domateslerimizi 1-2 dakika bekletiyoruz. Sonra domateslerimizi kaynar suyun içinden alıp 1-2 dakika soğuk suyun içine bırakıyoruz. Sonra domateslerimizi kabuklarını güzelce soyuyoruz. Domateslerimiz soyuldu. Doğranmak için hazır. Şimdi sıra biberlerde. Şimdi sıra domateslerimizi doğramaya geldi. Şimdi domates doğrama işlemimizin sonuna geldik. Şimdi sıra biberlerde. Şimdi biberlerin sap ve çürük kısımlarını ayırıyoruz. Tohumlarını ayıkladığımız biberleri ince ince doğruyoruz. Sonra da yağda biberlerimizi soteleyip domateslerimizi pişiriyoruz. Menemenimiz pişti. Şimdi menemenimizi doldurup kaynattığımız kabakları 3 kere bir ileri yapıyoruz. Bir gün beklettiğimiz kavanozların, menemenlerin kışın afiyetle yiyoruz.